Merhaba arkadaşlar. Şu anda Trabzon Tonya ilçesinin e, yaylası olan Derinoba Yaylası'nı çekmekteyim. Derinoba toprak olarak Düzköy ilçesine bağlı. Ancak Derinoba'da yaşayanlar Tonya ilçesinin köylerinde buraya gelen insanlar. Derinoba'nın içinden geçen yol Kadırga'ya gitmekte. Kadırga'dan Erikbeli, oradan Kürtün'den Gümüşhane'ye bağlanır. Erikbeli'nden tekrar Tonya'ya, Tonya'dan Vakfıkebir veya Beşikdüzü üzerinden sahile bağlanır. Bu yol Beypınarı'na gider. Beypınarı'ndan ister Tonya istikametinden sahile bağlanabilirsiniz, ister Düzköy istikametinden Akçabat'tan sahile bağlanabilirsiniz. Derinoba'nın iç kesimlerinden de e, görüntüler paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası Derinoba'nın merkezi sayılır. Derinoba Camii.
Bu yol ayrımı. Sol taraftan Kadırga'ya gidilir. Sağ taraftan Şenocak Obası'na, diğer bir adı Şoba Obası'na gider. Bu yol Beypınarı'na gider. Oradan ister Düzköy tarafından, ister Tonya tarafından sahile inilebilir. Bu karşıda gördüğünüz tepe Şehit Tepesi olarak adlandırılır. Şu anda uzak, tepesinde bayrağımız dalgalanmakta ve bir şehitlik mevcut. İsmini de orada bulunan şehitlikten almaktadır. Sol tarafta sisin bulunduğu alan ise sakaltutan olarak bilinir. Sis o bölgeden hiçbir zaman eksik olmaz. Şu an sabah saatleri hayvanların meraya salınma vakti.
Derinoba Yaylası'nın Kula mevkiinden görüntüsünü çekmekteyim şu anda. Sakaltutan Vadisi'nden sis obayı kaplamak üzere. Sis Derinoba'yı kaplamadan biz görüntümüzü almaya çalışalım.
Bu yol Mandagöz Yaylası'na ve e, Kadırga'ya gider. Tepenin arkasında Mandagöz Yaylası bulunmaktadır.